Burada işini layıkıyla yapan, hijyenden taviz vermeyen firmalara çamur atıldığını söylemiştim. Neden bu olay böyle? Mesela Torku'nun ben fabrikalarını da gezdim, hassasiyeti de biliyorum ki Torku'nun yani Anadolu Birlik Holding'in Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Recep Konuk'un hassasiyetini de çok iyi biliyorum. Yani hem Panagro'ydu yanılmıyorsam firmaları bu tesiste belki de Türkiye'nin değil Avrupa'nın en hijyen, en kalite entegre tesislerine yine Torku sahip. Bunu da açık yüreklilikle söyleyebilirim. Süte el değmeden üretim yapıldığını da çok iyi biliyorum. Peki Torku bu kadar bunları yaparken neden yapıyor? Bir, dünyanın birçok ülkesine, yanılmıyorsam 100'den fazla ülkesine ürünlerini ihraç ediyor. Kalite standartları çok önemli. Kalite standartlarını üst seviyede hem hijyen hem de üretim modeli olarak da teknolojinin en son imkanlarından yararlanan bir firma. Torku firması. Ürünleri şu anda yurt genelinde ben gururla takip ediyorum. Ankara'da da benim evimin yakınında da Torku'nun bir mağazası var. Bütün alışverişlerimi de Torku'dan yapmaya gayret gösteriyorum. Özellikle et ve süt ürünlerinde. Burada Torku'ya saldırmalarının sebebi biraz önce ilk videoda da anlattığım gibi Torku cidden birçok sektörde bu ülkede iş yapan birçok ağ babalarını tehdit eder durumda. Hem cirosuyla hem kalitesiyle hem de ağıyla gerçekten ciddi bir mücadele veriyor. Bu mücadelesinin semeresinde bu tür saldırıları alarak göğüslemiş oluyor. Bu Benefit firması kimlere süt verdiden ziyade kimlere vermedi? Bunu bugün biraz daha anlatmaya çalışacağım. Torku direkt kendisi, direkt iştirakleri hiçbir şekilde Benefit firmasından bir gram süt almamıştır. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Peki başka kimler var almayan? Enka süt ürünleri. Enka süt ürünleri de sosyal medyada işte bu firmanın ismini yazınca etiketlemeden dolayı Enka firması da Google'da çıkıyor. Enka firmasının da bu firmayla en ufak bir ticari ilişkisi yok.
Bunun yanında kim var? Yine Konya'nın daha doğrusu çiftçi örgütlerinin en önemli kuruluşlarından olan M1 firması da kesinlikle zaten kendi toplama ağı var. Hiçbir firmadan süt almıyor. Dolayısıyla M1 süt ürünlerinin de bu Benefit firmasıyla uzaktan yakından hiçbir alakası yok. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Biz asla dilsiz şeytan olmadık. Ülkemizin yüz akı firmalarına bu şekilde saldırılar yapılmasına da asla müsaade etmeyiz. Dilimizin döndüğü ölçüde. Peki bu uluslararası firmalar işte Sayın Cumhurbaşkanımızın da son dönemde Fransa ile yaşanan bu siyasi krizde Fransız mallarını almayın diye boykota davet ettiği bir döneme rastladı. Torku gibi halka mal olmuş birçok firmanın ürününü güvenle kullanabilirsiniz. Bu konuda eğer böyle bir olay gerçek benim babam yapsa ben babamı da açıklamaktan çekinmem. Biz çiftçiye tüketicinin haklarını savunmaya namus ve şeref sözü verdik. O yüzden gönül rahatlığıyla söylüyorum, vicdani sorumluluğu da almak kaydıyla adımın Recep Cingöz olduğu kadar eminim. Bu üç tane firmanın bu firmayla ticari hiçbir ilişkisi yok. Bir musibet bin nasihatten iyidir. Devletimizin organları bu olayı bir musibet olarak görüp süt tedariği yapan, süt üretim yapan bütün firmaları çok sıkı bir şekilde denetlemeniz lazım. Yani bunun Avrupa'yı şartlarda, belki de Avrupa'dan daha ileri teknolojiyle üretim yapan birinci öncelik olarak halk sağlığını, hijyeni gören firmaların da bu tür olaylardan zarar görmemesi lazım. Neden biz şimdi Torku'yu konuşuyoruz? Torku hak ediyor mu bunu? Türkiye'de belki de çiftçilerin para kazanması Konya'da, Sivas'ta, Aksaray'da, Karaman'da birçok bölge illerde çiftçinin ürettiği ürünlerin katma değer oluşturan, pazar problemini bitiren çok büyük bir organizasyon Torku gerçeği. Eğer Torku Allah korusun bu sektörden bir çekilse çiftçilerimiz çok ciddi sıkıntıya girer.
Sözleşmeli ekimde işte hem patates olayında, ayçiçeğinde, birçok konuda şeker pancarında İç Anadolu çiftçisinin umududur Torku. Yapmayın. Hayvancılıkta da ciddi bir ivme kaydetmiştir. Hem üretiminde hem de et ve süt ürünlerinde ciddi bir katma değer oluşturmuştur. Bu firmaları kolay kurulmuyor. Bakın Türkiye'nin geneline bakın, fındık olayına bakın. Gidin Karadeniz'e, dünyanın %80'e yakın fındığını Türkiye Cumhuriyeti'nin çiftçileri üretirken Karadeniz'de bu işin pazarı, borsası Hamburg'da, Almanya'da. Fiyatı biz belirlemiyoruz. Karadeniz'de işte bir yabancı firmanın kontrolünde tek elinde fındık fiyatları belirleniyor. Dolayısıyla Karadeniz'de birçok Türkiye'de sanayici var. Bir fındıkta sanayi ürünü haline getirilmesi için bir çalışma yapılmamış. Siz Torku'dan ne istiyorsunuz? Torku burada İç Anadolu bölgesinde, hatta Türkiye'nin birçok yerinde de Torku'nun güvencesiyle insanlar ürünlerini satabiliyor, ürünleri para ediyor. Vurun abalıya, nasıl aşağıya çekeriz? Bu tür olaylara Allah-u Teala bana nefes verdiği sürece, ekranlarına çıkabileceğim bir kanal olduğu sürece ben muhakkak suretle Torku gibi, M1 gibi çiftçilerin alın teriyle kurulmuş, çiftçinin ürettiği ürünleri katma değer oluşturarak sanayi ürünü haline getirip hem çiftçiye ciddi hizmetler veriyorlar, paralarını veriyorlar, desteklerini veriyorlar, hem de çiftçinin ürününü para kazandırıyorlar. O yüzden bunu belki yalakalık olarak değerlendirenler de filan da olabilir. Şunun da altını çizeyim. Bu zamana kadar Torku'dan 1 liralık hiçbir kaynak, reklam, hiçbir şeyde kullanmamış bir gazeteciyim. Bunun da altını çizeyim. Torku'yla hiçbir şekilde ekonomik manada sponsorluktur, reklamdır, şudur, budur hiçbir diyalogumda olmamıştır. Dolayısıyla Torku'yu aşağıya çekmek isteyen alçaklara, hainlere bu millet gerekli cevabı verecektir. Güvenle kullanabileceğiniz ürünleri üreten güzide firmalarımıza, çamur atmaya çalışılan firmaların, bu bahsettim, biraz önce de bahsettim, bu firmayla süt alışverişi olmamış, kendi imkanlarıyla, kendi toplama merkezleriyle sütleri toplayan bu tür firmalarımıza da destek vermemiz lazım. Onların ürünlerini de çok rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Belki bazı arkadaşlarımız da memnun olmamış olabilir. İşte firmaları net açıklamam ama zaten de açıkladım. Yani isim olarak da söyledim. Cevap hakkını kullananları da söyledim. Biz üzerimize düşeni yaptık. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Perşembe günleri, yani Türkiye genelindeki tüm vatandaşlarımıza da burada sesleniyorum. Tarım masasını izleyin, tarım masasını takip edin. Gündemi değerlendiriyoruz. Gündemdeki konuları tüm çıplaklığıyla tarım masasına yatırıyoruz. Hem sosyal medyadan da, YouTube'dan da, KON TV'nin YouTube sayfasından da, Facebook sayfasından da yayınlarımız aynı anda canlı olarak yayınlanıyor. Oralardan da takip edebilirsiniz. Benim kişisel YouTube sayfamda da Tarım Masası olarak girerseniz orada da bütün programların videolarını bulabilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Allah bir daha bize, üreticilerimize sıkıntı oluşturacak bu tür eylemlere tevessül edenlere de Allah-u Teala imkan vermez. Alın teri. Ya bu çok önemli. Ben buna çok önem veriyorum. Çünkü sabahın köründe ağzına bir lokma ekmek almadan hayvanlarını doyurmaya giden, onların altlarını temizleyen, onları besleyen, onların sağlığı için kendi çocuğuna belki o kadar önem göstermiyor ama bir ineği, bir buzağısı hastalandığında o ineğin başında sabaha kadar bekleyen, sözde değil, özde eli nasırlı çiftçilerimiz, hayvancılarımızın emeklerini bu şekilde 3-5 tane itin ekmeğine kan doğramalarına müsaade etmemiz lazım. Tabii ki bir gazeteci olarak, tarım medyası olarak, tarım medyasındaki diğer arkadaşlarımızın da bu hassasiyeti göstereceklerine inanıyorum ben. Herkesin göstermesi lazım ama halk olarak, millet olarak da bilmiyorum ne kadar tanınıyor bizim üreticimiz ama bu televizyonların işte tarım medyası haricinde, bizim gibi tarım programı olan kanallar haricinde bu ülkede üretici gerçeğini bilmeyen çok insan var. Sabahın köründe ahırlarda hayvanlarının bakımlarıyla uğraşan, cumartesi pazarı, düğünü, derneği, cenazesi olsa bile o hayvanlarını besleyen, onların başında duran fedakar, cefakar çiftçimize, hayvancımıza, haklarına, ekmeğine gasp eden bu alçaklara da bir daha imkan vermeyelim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.